Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Frag oynuyoruz. Yani ne diyeceğimi biliyorsunuz. Ama ben yine de söyleyeyim. Gerçekten ben bu oyunu eskiden, yani çok eskiden beri oynadım. Zaten eskiden oynadığım oyunları gösteriyorum, ilk oynuyorum sizlerle birlikte. Yeni bir seriye başlayacağız yarın ya da bu akşam falan. Seriyi o zaman görürsünüz. Neyse, biz şimdi oyunumuza başlayalım. Sesini kısalım ki benim sesimi duyun. Şöyle. Oyunumuzun adı Frag arkadaşlar. Belki birkaçınız biliyordur. Böyle bir ekranı var. Aynı Brawl Stars gibi ama bunda maç kazandığında Brawl Stars değil, Clash Royale gibi aynen. Bunda maç kazandığında kutu veriyor. Hatta kupa bile. Burada mesela aldığın kupalara göre karakter seçmiş hakkı veriyor sana. Ben şu anda yani birazcık oynadım. 3. arenadayım. Tokyo falan. Şuradan çarpıya basalım. Mesela şurada karakterler var. Gördüğünüz gibi bir sürü karakterim var. Yani böyle oyun. Bunların hepsi çıkacak bize. Sonra burada shop var. Bildiğiniz gibi shop'un Türkçesi dükkan demek. Sonra burada böyle şeyler var işte. Neyse, biz hemen bir maç atalım. Battle diyelim. Kim gelmiş? Adını okuyamadım ama galiba Alman. Biz Türküz. Dan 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 dan. Neyse, tamam. O şarkılara girmeye gerek yok. Şuradan geçelim. Brawl Stars'taki gibi bunda da ulti var. Mesela bunun koşma ultisi var. Burada hemen altta. Belli bir süre veriyor. O süre dolduktan sonra ulti geliyor. Amacımız bunları patlatmak. Patlattığımızda kazanıyoruz. Mesela bir tanesini patlattık. Şimdi ikincisini patlatalım.
Adam öldürdüğünüzde de aslında yukarıdaki can gidiyor ama en çok buraları patlattığınızda gidiyor. Hemen şunu öldürmeliyiz çünkü bizim kaleyi patlatacak. Şuradan canımızı da alalım. Bu adam en azından birazcık iyi oynuyor. Şöyle ateş edelim. Kendisi otomatik ateş ediyor aslında. Of, öldük. Şuradan şöyle hemen geçelim. Şunu da patlatalım. İşte bu. Önümüzü göremiyoruz ha. Tamam. Şimdi hemen bu yukarıdaki kuleye çıkmamız lazım. Orada da bir tane var. Onu da patlattığımızda biz kazanıyoruz ve oyun bitiyor. Bu oyun bizde, biz kazanacağız. Belli zaten. Arkadan sıkıyorlar ama biz kazandık. Games up. Victory. Gördüğünüz gibi 54 kupa kazandık. Reklam bitince yeniden başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Gördüğünüz gibi 54 kupa kazandığımız için kupamız 694 oldu. Hemen buraya girelim. Burada gördüğünüz gibi bir yer açıldı. Allah Allah. Yine reklam verdi ya. Neyse. Reklam bitince yeniden görüşürüz. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Gördüğünüz gibi bir tanesini seçmemiz lazım. Ben bunu seçeceğim çünkü bu çok iyi ateş ediyor. Sonra onu seçtiğimiz için onu kullanmamız gerek. Yani kullanmaya da bilirsiniz ama ben kullanacağım. Bu adamın yerine kullanalım. Bir maç daha oynayalım. Sonra videoyu bitiririz. Yeni kişi geldi. Yani yeni düşmanlar.
Oo, bunun ultisi de çok iyiymiş. Ultiyi buranın üstünde deneyelim bir. Şuraya geçelim. Bakalım hasar verecek. Aa, olmuyormuş. Kapalı alanda olmuyormuş. Bum. İşte bu. Şunu da öldürelim hemen. Bum bum. Aa, öldük. Şuradan hemen bunu seçelim. Bum. İlk önce canımızı çoğaltmamız lazım. 80 canla orayı patlatamayız. Şuradaki yardım çantasını alalım. Bum. Kaç kaç kaç. Aha, buradan vurabiliyoruz. Hayır, öleceğiz. Ve öldük. Şuradan aha. Frisbee. Çok iyi. Şu adamı sinir oldum. Gel lan buraya. Aha. Evet. Hemen gidelim. Üstü patlatalım diyecekken öldük. Bakalım. Aha. Aa, o da öldü. Şunu alalım bakalım. Buradan da adam geliyor. Ve ona da öldürdük. 80 canları kaldı adamların. Hemen bir iki vuruş atalım. Zaten bitecek. Ve bu maç da burada bitti. Bu video da burada bitti. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.